KRİMAN Kripto Para Haberleri kanalından herkese merhabalar. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Hogan ve Hogan Hukuk firmasının ortağı avukat Jeremy Hogan, Ripple ve SEC arasında devam eden davada SEC'in, herhangi bir arkadaştan destek alamamış olmasından kaynaklı olarak dava sürecini gölgelediğini söylüyor. Avukat Jeremy Hogan takipçilerine soru yöneltti. Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu, SEC ile Ripple arasındaki yasal süreç devam ediyor. Ripple'ı desteklemek adına harekette bulunmak isteyen şirketlerin sayısındaki artış sonrasından, üst düzey bir ABD avukatından uygun bir soru sorması talep edildi. Hogan ve Hogan Hukuk firmasının ortağı olan avukat Jeremy Hogan, SEC'in niçin Ripple aleyhindeki dava sürecini yasal olarak destekleyecek bir arkadaş bulamaması ile ilgili Twitter üzerinden soru yöneltti. Jeremy Hogan Twitter hesabı üzerinden takipçilerine şu soruyu yöneltti. Tüm bu amicus özetleri, Ripple'ı desteklemek için. SEC'in öne çıkması adına onu destekleyecek tek bir arkadaşı dahi yok mu? Hogan'ın yorumu, SEC'in Spend the Bits ve Investors Choice Advocates Network'un, ICAN, ödeme devini destekleyen özetleri dosyalama girişiminin ve hiçbir pozisyon almıyor cevabının hemen sonrasında geldi. Büyük isimler Ripple ekosistemini destekliyor. Son birkaç aydır Ripple, XRP'nin bir menkul kıymet olmadığını kanıtlamak adına fintech çözümünün kullanıcılarından ve seçilmiş blockchain kuruluşlarından büyük destek gördü. Geçtiğimiz günlerde, Yargıç Analisa Torres'in Dijital Ticaret Odası'nın blockchain şirketi lehine bir amicus curiae briefingi verme talebini onayladığı paylaşıldı. Haftalar sonra, ödeme devi çözümlerinin iki kullanıcısı olan TapJets ve iRemit, ekosistemi destekleyen amicus özetlerini dosyaladı ve paylaştı. Ripple'ı destekleyen TapJet'ler, fiyata alternatif olarak XRP kullanımının korunması gerekliliğinin olduğunu belirtirken, iRemit, SEC'in Ripple ODL önemini küçümsediğini söyledi. Spend the Bits ve Investors Choice Advocates Network, ICAN, Ripple'ın SEC aleyhindeki davasını destekledi. Tarafların, ödeme devini desteklemek adına amicus briefingleri verme niyetlerinin olduğu paylaşılmıştı. Spend the Bits, XRPL üzerindeki Bitcoin işlemlerinin 5 saniye içerisinde gerçekleştiğini belirterek, Ripple ve SEC arasında devam eden davada desteğini dile getirdi. Bu arada, XRP sahipleri davanın gelecek yılın ilk çeyreğinde sona erebileceğini düşünerek son zamanlarda birkaç gelişme yaşadılar. Hem SEC hem de Ripple, ilgili özet karar hareketlerini ve cevaplarını paylaştılar. SEC, ödeme devinin özet karar hareketinde tasvir edilen Howey testini bilerek yanlış yorumladığını düşünmeye devam ederken, diğer yandan Ripple, SEC'in XRP'nin bir menkul kıymet olduğu iddiasını destekleyecek herhangi yasal bir teori oluşturamadığını iddia etmeye devam ediyor.
Yatırım tavsiyesi değildir. Daha fazla kripto para gelişmeleri ve fırsat coinler için takipte kalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim veya fikirlerim değildir. Yeniden görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.